Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Sporcu kartını açacağız ama konumuz ne babacığım?
Konumuz burada arkadaşlar. Evet, burada kim var?
Evet.
Victor Osimhen.
Osimhen.
Evet, ne yapıyoruz o zaman bugün? Bugün sadece Galatasaray.
Galatasaray'ı arıyoruz
Evet.
Evet.
arkadaşlar, değil mi babacığım?
Evet, bugün Galatasaray arıyoruz. Büyük ihtimal bu hafta Galatasaray şampiyon. Öyle değil mi arkadaşlar?
Doğru diyorsun babacığım.
Bence öyle, büyük ihtimal şampiyon Galatasaray.
Evet, doğru diyorsunuz.
O yüzden Galatasaraylılar hemen yorumlara sarı kırmızı kalp yağmuru yapsınlar böyle.
O da arkadaşlar sporcu kartını açılışına geçmeden önce
Abone ol, like atıp biliyorsun tavsiye arkadaşlar ve size çok seviyoruz arkadaşlar, değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve yorumu sola kaydırıp hype atmayı unutmayın. Bir de ne yapacağız? Şöyle aslanın elinde bir şey var. Evet, Galatasaray'ın şampiyonluk için özel ürettiği bir şampiyonluk kartı var, lisanslı.
Connection
Onu da açacağız. Ve burada farklı farklı serilerden hepsinden sadece neyi arayacağız?
Galatasaray'ı.
Galatasaray
O zaman hemen aramaya başlayalım.
Şurada da
En fazla Galatasaraylı oyuncu bulan
kazanır.
kazanır.
kazanır. Hadi bakalım.
Burada da Z Sports kartlarımız var.
Evet, şu Z Sport çok güzel. Hadi bakalım, gel bakalım.
Hızlı ve tekmeli.
Tamam, hızlı ve tekmeden aç bakalım.
Hızlı ve tekmeli.
Ve Osimhen.
Osimhen, ama Galatasaray forması yok, saymıyoruz.
Evet. Dembele.
Evet, bizim için öncelikle üstünde Galatasaray forması olması lazım.
Ronaldo, Haaland.
Ronaldo, Haaland geldi. Gel bakalım.
Evet. Ve burada Pele.
Pele geldi. Evet, siyah inci. Ve kim var burada? Nesta geldi.
Nesta.
Evet.
Çok güzel.
Nesta.
Şöyle Rashica ve Kakaleyte.
Sonra Rashica. Kakaleyte geldi. Güzel. Kakaleyte'yi de severiz.
Şimdi bundan devam edelim değil mi?
Evet.
Alpha Power.
Alfa Power gelsin bakalım. Bakalım, gel bakalım. Var mı bir Galatasaray?
Ve Haaland.
Haaland geldi. Stam geldi.
Sen
Evet.
Bu da Rudiger.
Rudiger, Silva.
Bernardo Silva. Bu ne ya, Galatasaray'ı arıyoruz diye bir tane <laughs> Galatasaray gelmedi. Bırak onu, Süper Lig'de kimse gelmedi.
aramıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aramıyoruz arkadaşlar.
Dur bakalım. Gel artık.
Evet, aramıyoruz. Ve aynısı.
Stam geldi. Haaland.
Ve o da Davinson Sanchez.
Evet. O bir Galatasaraylı geldi. Kim geldi? Evet, Davinson Sanchez. Bence Türkiye'nin en iyi stoperlerinden bir tanesi.
1-0 öndeyim.
Şimdi karizma adamlar.
1-0 Berk önde. Gel bakalım karizma. Kim gelecek burada? Karizma kim varmış bakalım.
Ve Mateus.
Mateus geldi. İrfan Can Kahveci geldi.
Karizmanın öz evladı.
Karizma pozu Yusuf Tekniş pozuyla.
İbrahimovic ve Neymar.
Neymar. Bize Galatasaray lazım.
Haydi karizma adamlarda son kart.
Dur bakalım, gelsin bakalım.
Ve burada Rafael Diaz.
Evet, Rafael Leo, Ruben Dias geldi.
Evet.
Güzel güzel.
Mbappe.
Mbappe, Pufaf.
Tamam.
Galatasaray bir tane vardı. Neyse bir tane Galatasaray bulduk.
Şimdi ne?
Ama şurada hepsi Galatasaray, onu biliyoruz.
Şimdi hangisinden devam edelim babacığım?
Şimdi bence 2024 şeyden Süper Şut'tan devam edelim.
Evet.
Onun 2025'i burada olması lazım. Evet burada. Hadi bakalım.
Ve burada ooo.
Oo, iki Galatasaray geldi. Ver ver ver. Davinson Sanchez, Derrick Köhn geldi. 2-1 önde. Burada Reus geldi. Rashford geldi.
Şey yok, ben erken sevinmemek lazım.
Hadi bakalım.
Şimdi Ante Rebic.
Evet şöyle Ante Rebic.
Süper Lig bu kartlarda fazla çıkıyordu.
Evet. Muhammed Salah, Milos Rashica.
Rashica, Beşiktaş bayağı geldi. Bu kartlarda Süper Lig ağırlıklı şöyle.
Şimdi
Şimdi hangi seriye geçelim?
adrenalin.
Adrenaline geçelim. Bu bizim bu serilerde en sevmediğimiz seri aslında. Hem açılışı zor hem kartları çok dandik.
Ben açtım.
Doğru diyorsun babacığım.
Evet bunu bitirelim, bir daha almayacağız demiştik. Bir bitse.
Erling Osimhen 2-2.
Osimhen! Evet evet. Victor Osimhen geldi. Şöyle Osimhen'i de bıraktım.
Burada kim gelir?
Osimhen evet 3-2.
Osimhen 3-2.
3-3. Davinson Sanchez.
Bu Sanchez sayılmaz, vardı sende. Milan Skriniar var diğer tarafta. Sanchez aynı oyuncu saymıyoruz. Farklı oyuncu gelmesi lazım.
Şimdi açıldı. Gelsin buradan Osimhen.
Osimhen vardı. Farklı. Şimdi futbol şu seriye geçelim. Bak şu seri, üçlü seri.
O efsane seri.
Drogba çıkabilir burada.
Orada bir kim gelir var mı? Ah be, Luis Figo geldi. Güzel kart.
Ve Zaniolo.
Oo, bunu sayarız. Üstünde Galatasaray forması var.
Doğru diyorsun.
Zaniolo geldi. Şöyle bıraktık Galatasaray'a. Belki geri gelebilir Zaniolo. Evet, Sokrates efsanelerden geldi bir tane.
Sokrates. Futbol ateşinden. Futbol ateşinden.
O Ronaldo, Lefter, Gedson Fernandes. Güzel kart ama aradıklarımız değil.
Efsane üçlü ya.
Şimdi futbol ateşi 2025-2026.
Evet, son serisi Tadic, Demba Ba.
Demba Ba.
Bak burada Morata gelebilir.
Ya evet, bu seriyi seviyoruz ya. Bu güzel.
Zidane, Modric,
Zidane, Modric.
Oo!
Taffarel geldi. Sonra başka diğer tarafta kim var? Ferdi Kadıoğlu geldi. Evet şöyle Taffarel'i hemen ekledik.
Ve burada Mbappe.
Mbappe, Zico geldi.
Oo, Zico'ya bak.
Zico Fenerbahçe'nin hocalığını da yapmıştı.
Tasarımı güzel. Evet.
Şöyle şimdi hangi sıra?
4-3.
Şeyde hologramda. Hologramda bak üçlü Galatasaray gelebilir.
Üçlü Galatasaray gelirse double.
Yani o gelirse direkt fark açmış olursunuz. Yok gelmedi.
Evet.
O Ronaldo.
Şöyle ama Ronaldo geldi. Çok güzel.
Ve burada
Ronaldo 90 burada.
Sende de bir Ronaldo.
Ronaldo
Işıl ışıl. Bu hologram Ronaldo'lar çok güzel. Çocuklara dağıtırken çok seviniyorlar bunları.
fazlasıyla çıksa.
Evet. Çok çıksa çok kişiye dağıtsak.
Evet, şöyle bakalım, Galatasaray'dan biri yok.
Ve Alisson.
Lukaku geldi. Evet, Coman, Odegaard. Şimdi mekanik.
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 O mekanikte Hagi çıkabilir burada.
En sona şu King of Man'i açalım. Olabilir. Hagi'yi sayarız. Messi, Maldini, Carvalho geldi.
O. Burada kim var? Ronaldo, Cavani.
Ronaldo. Evet, şöyle. Hadi bakalım, bakalım. Burada da efsane kartlar geliyor. O bir Ronaldo, bir de Sergen
Sergen.
O Ronaldo'lardan gidiyoruz.
geldi. Hadi bakalım. İki farklı Ronaldo bulduk bu seride.
Gelsin Arda.
Arda Güler, Ronaldinho geldi. Şimdi King of Man.
Evet.
Seveceğimiz serilerden.
Gel bakalım, gel bakalım. Bunlar ikişer tane oluyor. Şöyle En-Nesyri var. Okan Buruk Galatasaray formasıyla sayarız.
Oo.
Hemen Okan Buruk'u şuraya ekle.
Çok güzel Okan Buruk'un gelmesi de güzel oldu.
4-4.
Evet, şöyle. Hadi bakalım sende var mı?
Berabere.
Bir Galatasaray, bir Hagi falan da gelebilir.
Ve Gullit.
Ruud Gullit geldi. Simon Banza geldi. Bize Galatasaraylı lazım. Evet, bir Okan Buruk daha geldi.
Okan Buruk.
Farklı seri mi? Aynı seriden. Evet.
Haydi bakalım.
Gel bakalım. Ronaldinho, Palmer.
Ronaldinho, Palmer ve Beckham.
Böyle kim var? Beckham, Odegaard geldi. Neyse, şöyle kart seçin.
Olsun.
Herkes bir kutu seçsin.
İlk bunlardan mı başlıyoruz?
Yok, stickerlar en son.
Sticker en son. Evet. Ben hareketin kralını seçiyorum.
Evet, hareketin kralı.
Ben süper şut.
Hadi bakalım.
King of Man.
Ben size söyleyeyim, bak şu futbol serisinde çok Galatasaraylı vardı.
Figürü geldi.
Evet, şöyle çok güzel bir figür geldi. Brezilya'da onu şöyle bıraktım. Burada Maradona geldi.
Sticker'da Maradona, Ronaldinho.
Ronaldinho. Çok güzel sticker yapmışlar.
Evet. Ve Carlos.
Carlos geldi. Burada evet, Barış Alper Yılmaz geldi.
Aha burada birisi var. Barış Alper.
Hemen onu da ayır.
Ve evet.
Serge Aurier var mıydı?
Yoktu.
Yoktu. Hemen Galatasaray'a dahil ettik. Başka yok. Hemen şöyle var mı? Burada da yok. Yine burada kim var? Beşiktaşlı var. Chamberlain. Galatasaray. Oo, iki Fenerbahçeli geldi.
Evet.
Rıdvan Tanju. Tanju'nun Galatasaray formalı hali de var. Şunu bakalım. Burada kim var? Aç bakalım.
O hangi kartta herkes biliyor.
Yani.
Evet, şöyle Sterling geldi. Hemen şunu Galatasaray'a ekleyelim.
Kutuları seçelim. Ben seçtim.
Evet, futbolcu o seride Galatasaray çok çıkıyordu. Ben olsam ilk onu seçerdim. Zidane geldi.
Burada Neuer,
Neuer geldi. Hadi bakalım. Hologramı da var bunun. Evet.
Arnold, Kahn
Ve Oliver Kahn. Hadi bir Galatasaray.
ve
Fenerbahçe geldi. Fred geldi.
Fred,
Bir Galatasaray yok mu ya?
Cenk Tosun.
Cenk Tosun. Ya Enes, senin şansına bir hologram olması lazımdı.
Şansıma çıkmadı galiba.
Hologram çıkmadı şansına. Evet, kısmet diyelim. Gel bakalım.
Ve Ronaldinho, Arda Güler.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu.
Anelka geldi.
O.
Hadi Maradona.
Maradona, Ruben Dias,
Ruben Dias, bir Galatasaray. Sende de çıkmadı ya. Şansa bak. Evet.
Hayret.
Hayır, bu serilerde halbuki çok Galatasaray çıkıyordu.
Bu kutu babama.
Evet. Bu kutu benim için. Açın bakalım.
Aç bakalım Berk.
Aç bakalım Berk. Hadi bakalım. Sticker. Galatasaray'da yok.
Ronaldo
Bir dakika, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Böyle sticker olur mu ya? Adamın gözünü bozar ya. Evet. Bizim gözümüzü bozmadan biz onun şeklini bozalım.
ve evet.
Yok mu? Yok. Evet. Oo, Talisca var.
Oo, Talisca.
Evet, Talisca.
Bugün Fener'i arasaydık var ya.
Fenerbahçe. Evet, bugün Fener arasaydı bayağı Fenerbahçeli varmış. Şimdi Z kuşağı gelsin.
Z.
Aa, çok güzel yapmışlar. Kutu tasarımı da çok güzel.
İlk Berk açsın.
Kim var? O Eto geldi. Bir dakika, Drogba mı bu? Bir dakika. Evet, Drogba. Didier Drogba geldi Galatasaray formasıyla. Çok güzel. Çok güzel. Oo, süper. Burada kim var? Evet, öyleyse bağırır olan Fenerbahçe çok yaşa diye şöyle bıraktım. Burada bir dakika, şöyle kim var? Oliver Kahn var, Bale var, Fenerbahçe var.
Oo.
Sonra Iniesta var, Messi var, Neuer var.
Messi.
Pozlara bak. Bence çok güzel olmuş. Bunu direkt Drogba'yı hemen şöyle
Böyle.
şöyle kalsın hatta. Drogba şurada dursun. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Evet, bakalım sana ne gelecek?
Burada. O bir dakika.
Bir dakika. Hagi var.
Hagi, Hagi, Hagi.
Evet, George Hagi geldi. Hagi, Hagi, Hagi. Hatırlayanlar var mı? Şöyle sol taraftan gelip vurduğu bir gol vardı. Şöyle kaleye şöyle 90'a doğru gittiği bir, orada bağırıyordu. Hagi, Hagi, Hagi diye. Dakika 89 90 mıydı? Şöyle bakalım. Pele var. Kakalita var. Aa bak burada ne var bak. Burada Milan'ın efsane kadrosu var arkadaşlar. Bakın şöyle Milan'ın efsane kadrosu. Sonra bakalım.
Evet.
Evet, kartlar bitti mi?
Evet. Bitti.
Evet.
Bir dakika dur, bitmedi. Şunu açacağız.
Connection.
Evet, şunu açacağız. O zaman ne yapalım? Şöyle bunu da açalım bakalım kimler
Acaba kimler geliyor?
Evet.
var. Hangi futbolcular gelecek? Burada 1/1 kart çıkma olasılığı varmış. İnşallah gelir. Hadi bakalım. Evet, şimdi bunu açılışını yapacağız. Ama bu seride kazanan Berk arkadaşlar. 6'ya 5 Berk kazandı. Bakalım burada şu aslandan aldığımız kartlarda kimler gelecek? Şöyle gel bakalım. Burada 1 bölü 1, yani bu kart bir tane üretilmiş. O da sende olabilir diyor. O gelirse var ya efsane olur.
Harbiden.
Yani şöyle bir açalım bakalım arkadaşlar kimler var.
Evet, şöyle 3 tane var. Biri, herkes bir tane seçsin bakalım.
Ben ortadaki.
Tamam. Bu da benim. O zaman şöyle yapıyorum. Bir dakika, hemen şöyle yapalım. Enes'in, Berk'in ve benim en son kendi kartımı açacağım.
Tamam.
Önce Enes'in. Tamam mı? Dur bakalım Enes'e bir de şöyle. Berkan Kutlu geldi. Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel Berkan Kutlu. Burada da bir eski Galatasaraylı var. İsmini bilenler bir yazsınlar bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Abdülkerim Bardakçı geldi. Evet, Ahmet Çalık'ı andığı bir kartla geldi.
Güzel.
Evet, Ahmet Çalık'a bu vesileyle Allah rahmet eylesin diyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Şöyle burada kim var? Top kapma mücadelesi, antrenmandan bir görüntü. Yine burada TT Mertens antrenman görüntüsü.
Tete Mertens.
Abdülkerim Bardakçı antrenman görüntüsü geldi. Şöyle bakalım kimler gelmiş. Evet, şöyle Mertens, TT, top kapma, Abdülkerim Bardakçı ve Berkan Kutlu geldi. Numaralı var mı? Evet, Enes'te numaralı bulamadık. Şöyle dursun. Hatta şöyle Ahmet Çalık olan poz dursun.
Evet.
Sıra Berk'te. Berk, sana gelir mi bir numaralı? Evet diyor bakalım.
Haydi bakalım açalım. Galatasaray kartından.
Gelir mi? Oo, bir dakika dur. Evet, sanki evet şöyle bu numaralı mı var burada?
Torreira.
Ya bir dakika, bu numaralı mı acaba? Şöyle bakalım. Lucas Torreira geldi. Şöyle bıraktım. Sonra kim var? Takım antrenmanı. Bütün takım antrenmanda. Şöyle. Evet. Vinicius Mertens. Günay Güvenç.
Evet, Günay Güvenç.
Ve Serge Aurier geldi.
Evet.
Şu Mertens'e bir bakacağım. Torreira'ya bir bakacağım. Bir dakika. Şöyle bakalım. Oo, 1/1.
Oo! Oo!
1/1 geldi.
Eşi ve benzeri olmayan o kart.
Bu karttan bir tane üretmişler arkadaşlar. O kart da bizde arkadaşlar. Evet, bu karttan bir tane üretmişler. Bu kartta evet, helal olsun Berk.
Gelir dedim, geldi.
Çok güzel değil mi? Şöyle gösterelim arkadaşlar. 1/1. Evet, çok güzel. Bunu hemen şöyle şuraya bırakıyorum. Berk, seni tebrik ediyorum. Yani büyük ihtimal bende yok. Çünkü bir kutuda ancak bir tane gelir diye düşünüyorum. Benim için bakalım.
Bir tane daha çık.
Bana da şöyle özel bir kart gelse keşke. Evet, Fernando Muslera geldi. Severiz. Evet.
Hem de bir.
Şöyle bu değil. Bu numarası. Kaleci numarası. Şöyle bakalım bakalım.
Bakın.
Icardi geldi. Güzel.
Oo!
Bana da güzel oyuncular geliyor ama. Evet, Icardi geldi.
Sonra şampiyonluk kutlamalarına gelecekmiş. Takım antrenmanda diyor. Icardi şampiyonluk kutlamalarına gelecekmiş.
Burada kim var?
Burada kim var? Sergio Oliveira, Tete. Burada o koreografi geldi. Aslan, evet, tam şampiyonluğa yakışan bir koreografi geldi. Şöyle numaralı var mı? Ben bir bakayım. Bende ama numaralı yok ya. Olsa anlardık diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, numaralı bizde yok. Bugünün şanslısı, her bakımdan kazananı Berk arkadaşlar. En çok futbolcuyu bulan Berk. 1/1 numaralı kartı bulan Berk. Berk, seni tebrik ediyorum. Şöyle bakalım. Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar,
Evet.
Arkadaşlar.
herkesten şöyle yorumlara sarı kırmızılı bir kalp bekliyoruz.
Ve arkadaşlar size bir soru soracağım. Z Sport kartları nasıldı? Yorumlara yazın.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olup like atın. Tavsiye arkadaşlar ve sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.